Eğlence Parkı dedektifleri, birbirinden farklı becerilere sahip dört arkadaştan oluşuyordu. Akıllı Tim, Mucize Mia, Korkusuz Leo ve teknoloji tutkunu Tina. Bir gün, çok sevdikleri eğlence parkında gizemli hırsızlıklar başladı. İlk olarak, devasa bir pamuk şekeri makinesi çalındı. Sonra sıra dışı bir şekilde, parkın en yüksek dönme dolabı yerinden sökülüp götürüldü. Arkadaşlar, bu gizemi çözmek için bir araya geldiler. İlk durakları, pamuk şekeri makinesinin çalındığı yeri incelemek oldu. Akıllı Tim, yerdeki izleri dikkatlice incelerken, Mucize Mia, elindeki mikroskopla topladığı ipuçlarını analiz ediyordu. Korkusuz Leo, cesaretiyle her yeri araştırırken, teknoloji tutkunu Tina, güvenlik kameralarını hakleyerek her köşede olup biteni izliyordu. Araştırmaları sırasında, gizemli bir adamın park çalışanlarının kılığına girip hırsızlıkları gerçekleştirdiğini keşfettiler. Ancak gerçek hırsızın kim olduğunu bulmak, beklediklerinden daha zorlu bir işti. İzler, onları parkın sahibi olan Bay Zengin'in ofisine götürdü. Ancak burada karşılarına çıkanlar onları şaşırttı. Bay Zengin aslında bir hırsız değildi. Tam tersine, kendisinin de parkın çalınan eşyaları bulmaya çalıştığını açıkladı. Gerçek hırsız, parkın eski çalışanlarından biri olmalıydı ve işten kovulduğu için intikam almak istiyordu. Bu yüzden de parka zarar vermek için bu hırsızlıkları yapıyordu. Ancak onun tam olarak kim olduğunu bulmak için daha fazla delile ihtiyaçları vardı. Eğlence Parkı dedektifleri, hırsızın izlerini sürmeye devam ettiler ve sonunda gerçek hırsızın, parkın eski direktörü olduğunu ve işinde çok başarısız olduğu için işten atıldığını keşfettiler. Onu yakaladıklarında, parkın tüm eşyalarını geri getirmek zorunda kaldı ve polise teslim oldu. Eğlence Parkı dedektifleri, başarıyla gizemi çözmüş ve parka huzuru geri getirmişlerdi. Artık sıradaki maceralarının ne olacağını ve onları nereye götüreceğini merak ediyorlardı.